Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Evet, 2-3 ay belki de 3,5 ay sonra aradan sonra konuşmayı unutmuşum. Bir defa video kaydı giriyorum. Bugün de A'dan Z'ye Arena serisinde Zaahen oynuyoruz. Bayağıdır kayıt açmıyorum. Bu süre zarfında ne yaptım peki? LoL oynamıyorum, kayıt açmıyorum. Metin 2'ye sardım. Metin 2 oynuyorum. Neyse. Bir ara belki Metin 2 videosu da atarım. Böyle kafamda bir iki tane insanlar gibi uzun soluklu Metin 2 videosu değil ama komik içerikli Metin 2 videoları paylaşabilirim. Söz vermeyeyim. Geçelim Zaahen kardeşimize. Şimdi ben seriyi 3-4 ay önce çektim. Videoları stokladım. Günlük olarak YouTube'a planladım. Yanımda da Umay ve eşim Sumru var. Oyunda da Ahmet Baba var bu arada bizim Zero Fight Ahmet. Çocukluk arkadaşım. Analitik Ahmet, Mühendis Ahmet. Ahmet selam vereceğim mi kardeşim videoya?
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam ve aleykümselam kardeşim.
Cümleten izleyicilere kardeş.
Bütün A'dan Z'ye serisine selam vererek girdi Ahmet. Aleykümselam. Videoların altında Ahmet'in yorumlarını görebilirsiniz. Neyse, neden karşılaşma geçmişi yükleme ekranında başlattım? Karşılaşma geçmişi yükleme ekranı ne lan? Yükleme ekranında niye başlattım? Biraz konuşayım, sohbet edeyim diye. Biraz video çekmeye alışayım diye. Umay el mi sallıyor? Evet. Evet, video izleyecek amcalarınla, teyzelerinle, ablalarınla, abilerinle. Kızım benim kucağıma gelemezsin. Normalde Umay Metin 2 LoL öğrendiği için benimle bir yaşından itibaren bu özel derslere başlattım. <laughs> Hep kucağımda oturuyor. Şu an video için anasının kucağında bana gelmek istiyor. Neyse. Valla duygu düşünceler paylaşacak olursak bu normalde alfabetik sırayla gidiyordum. Zaahen de muhtemelen Z harfinin ilk şampiyonu ama ki muhtemelen değil öyle. Başka Z ve A ile başlayan şampiyon var mı Ahmet?
Zyra var ama o normal okuduğu normal, aynen normalde yok.
Zyra ZY. ZY olarak. Zyra, Zilean. Yok ya. Muhtemelen Z harfinin ilk şampiyonu olacak ama o sırayla gelmeyecek. Babacım seni kucağıma alamam kızım. Felaket sözcüsü aldım. Lanetli eklentin varsa Ahmet, işareti şu benimki gibi olan taba basıp görebilirsin. Alabilirsin kanka. Sende dehşet salan güzel olur. Yetenek isabet ettirdikçe şey oluyor.
Basıyorum şu an.
Ben de saldırı gücü kazanıyorum. Sen de dehşet salanından can kazanıyorsun. Neyse inşallah bu video olur ya. Geçen bir tane daha çok banlanıyor zaten. Bir tane daha denedim. Video çıkaramadım maalesef. Şampiyon biraz fazla güçlü.
Hadi bari.
Çok iyi bu. Bu arada çok güzel bir eklenti aldın. Kar çok güçlü olduğu için her zaman banlanıyor. Karşımızda da Ahmet var karşımızda. Bu da bizim arkadaş. Minikleri severim. Adaşınla kapışacağız Ahmet.
Hadi bakayım. İlk şuna girdim. Can geldi. Canlara vuruyorum. Zahen'e geliyor.
Kardeşim ben bir tık çıktım, bir tık çıktım. Öleceğim.
Tamam.
Ya uf, çok kötü bir yerde öldüm bir de ya. Aldın mı onu? Ama bir tane daha yetenek atarsa pasifi gelecek. Tam burada dur, ben kalkmak üzereyim Ahmet.
Evet. Seni kaldırıp öyle girelim. O da onu kaldırıyor.
Ben direkt saldıracağım hoca. Nerede? Ah, beni pazara gönderdi.
Zaahen'deyim tekrardan.
Ben de ölümüne vuruyorum. Ah lan.
Ne?
Animasyonu çok saçma oldu ya. Alabilirsin Ahmet burayı. Can senin tarafında çıkacak. Cana odaklı oynarsan alacaksın. Ahmet canda kal. Bir tane daha vur cana. Ah be.
Ah.
Yakında NT NT.
Elim kalkmadı ki.
NT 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 NT. Ne gidelim? Ekstra eklenti mi, prizmatikleri ucuza almak mı? Sen onsun ya.
Şimdi
Prizmatikleri ucuza almak işimize gelebilir.
aynen. Orn gelirse bir de bedavadan daha ucuza alırız.
Bu niye bize küfrediyor ki Dexter? Ya bu çocuğu da tanıyorum ben. Dexter'ı da tanıyorum. Niye küfrediyor bize? Bir dakika, oyun sonunda bir konuşuruz bakalım. Neyse, her ne kadar arkadaşımız da olsan kardeşim, küfür ettiğin için seni bir küfür hakaretten reportlayalım.
Ama oraya
Biri kaplamalı daha uygun gibi.
ben de o zaman çelik kaplama alamıyorum.
Şimdi Jax'in yeteneği bana biraz sıkıntı.
Eksiyorum. Yukarıdaki cana gittim ortağım.
Ben de buradan kaçtım kanka. Bana saldırdı.
Geliyorum o tarafa.
Hocam bu
Allah ne verdiyse vuruyorum ama.
oradan can çalabiliyorsan çal. Ben burada kalacağım.
Şimdi bu adamı bizim yakma esnasında şeyin duvarın dışında bırakmamız lazım.
Buna saldırmamız lazım artık ya bizim. Benim pasifin gelmesi için buna sonsuza kadar vurmamız lazım. Onu dışarıya attım.
Çok iyi oldu dedim ama tih. Benim can az kaldığı için kaybettik. Aha.
Tamam, benim pasif geldiği için son anda kazandık burayı.
Aha. Helal. Senin pasifin de mi bu Aatrox gibi?
Yeniden canlanma. Eski Aatrox var ya.
Evet.
İşte o onunla birebir aynı ama bunu aktifleştirebilmem için şu altta bir tane dolan bar var ya, beyaz bar.
Evet.
Yeteneklerimle o auto ataklarımla rakiplere saldırıp hem onu maksimum yüke, galiba 12 yük olması lazım. Aynen, maksimum yük 12. 12 yüke çıkartmam lazım. 12 yüke çıkarttığımda hem deli gibi saldırı gücü kazanıyorum hem yeniden canlanma efekti kazanıyorum bir kereye mahsus.
Hmm.
Bu da ultisi Ahmet, gökyüzünden aşağı düşme. W'su adamı çekiyor, çektiriyor. Q'su auto atak güçlendiriyor. İkincisi Xin Zhao'nun Q'su gibi havaya savuruyor. E'si de Kayn Q'sunun birebir aynısı.
Hmm. Tamam.
Ultisi de Aatrox'un 3. Q'su gibi ama daha geniş alanlısı. Rakibin kafasına uçarak zıplıyor. Canda kalalım.
Şimdi yukarı cana gidiyorum.
Tamam, alabildim mi oradan bir şey?
Bir tane.
Bir tanesine fokuslamamız lazım artık.
Jason
Ulti kullanabilir misin?
kullanmaya çalışıyorum da 2 saattir bastım atamadım ya.
Ah be. Abi onu yemedim ya. Ahmet aşağıdaki cana koş.
Aşağı.
Bir ben alayım, iki sen al. Abi artık atla. Ah, çok büyük hata. Çok büyük hata benden, ölmüş adama saldırdım. Ahmet'im bunu çektim. Nice, eline sağlık kardeşim.
Senin de kardeşim.
Babuş hoş geldin. Bu kimin eldiveni? <laughs> Umay bayağıdır videolarda yok.
Yine prizmatik denedim.
Gel bu videoyu sabote et Umay. Ben ilah sindiren aldım, iyidir ya.
Ortağım hiç tank bir şey yok aslında. Yeniledim. Magma kalkanı geldi.
Alabilirsin, lobi bayağı AD. Yani Jax, Sion, Zaahen var 3 tane benle birlikte. 2 tane rakip. Urgot.
Jace, Jhin, sonra Yone Darius, Lee Sin. AP de var. Brand, Syndra güzel AP'ler var yani. Shaco da AP kasıyor. Böyle löp hasar AP'ler de var ama lobinin geneli daha fiziksel hasar ağırlıklı. Bu iyi olur yani sana. Bu kara delik de kanka çok güzel item ya. Müthiş bir item yani. Direkt ultiyle başlatabilirsin fight'ı.
Hadi bakayım. Syndra'dayım. Şeydeyim, şu yeni hero'dayım.
Syndra'yı çektim buraya ama şey yapamadım. O yeniden canlanacak.
Çok az canı kaldı ya.
Şimdi burada sıkıntı şu. O yeniden canlandığında benim pasif çöpe gidecek. Evet. Benim pasifi çöpe götürdü. Tekrar geldi abi. Ah.
O zaman anladığım kadarıyla ben bu hero'yu en sona bırakalım. Yanındakini kesip en son mu biz bu adama vurmamız gerekiyor?
Ya şöyle aslında orada mesela belki ben Syndra'ya gitmeyip seninle savaşmaya devam etseydim belki alabilirdik de. Syndra fokus dedik ya en başta. Benim kafa orada kaldı vallahi ya. Ama galiba orada direkt dönmem lazımdı seninle birlikte Zaahen'e. Bilmiyorum ya. Ben de çok uzun zamandır LoL oynamıyorum kanka. Unutmuşum oyunu.
Ben de.
<laughs> Hemen şuradan göstereyim. Şu an Pete mama kasıyorum sürgünde. Videoda herhalde gözükmüştür. Mişken şu şeytani palayı da alayım. Alamıyorum. Şu an LoL'cüler bana sövüyor. Neyse bunu çekeyim diğer monitöre. Bugün de ölmedik. Zaahen'in kendi pasifi altındaydı ya. Bunu bir bulmaya çalışayım. Aa bodyguard değildi lan. Dur yanlış yaptım. Bir an... Tüh, olmadı bu. Neyse. O kadar da kötü değil de. Daha iyi şeyler alabilirdim. Kanka bir şekilde bizim Brand'e uçmamız lazım. Lee Sin
Ultiden girersem.
ya biraz alan daralmasını bekleyelim. Sonra direkt Brand'e uçalım. Brand'i kesemezsek zaten o bizi yok edecek ya. Abi çok vurur yetenekleri, ona dikkat et.
Tamam.
Bak burada Lee Sin kaçtım.
Şuradan alıyorum şunları.
Ben burayı komple temizledim. Şimdi oynayabiliriz aslında üstlerine. Bu alana sıkıştırdık onları.
Hani yok.
Abi adam bizi köye gönderdi.
Burada adam var.
Evet. Tam Lee Sin'e dalalım. Bir tane dodge'ladım. Çektim ikisini de.
Geliyorum oraya.
Lee Sin'deyim. Lee Sin'i zıplattım.
Can vuruyorum.
Okey. Canların ikisini aldılar ya. O kötü oldu. Alan açıldığı gibi girelim birilerine. Tamam güzel dodge.
Yukarıdayım.
Pardon da.
Stun'ı açtım o ultiyi. Görünmez oluyor bu sürekli ya.
Evet, onda şey var ya. Özellik var. Benim pasif gelmeyecek ya abi. Of. Lee Sin çok iyi oynadı ya. Lee Sin çok iyi oynadı hocam ya. Vallahi çocuk fena iyi oynadı. Birini kessek Etienne'den can gelecek. Çocuk beni dışarı attı falan. Bana şimdi bir tane mutlak sömürü lazım. Darius'tan 5 kanama yememek lazım kanka. Adamlar çok tehlikeli duruyor ya. Aleti boşa gitti. Geçide binebilir misin? E basıp buraya doğru.
Da.
Tek yedim direkt ya. Kanka ya keşke adamlara saldırmasaydın direkt ya.
Şimdi şurada geçit vardı.
Biraz rol oldu ya. Ölümüne dalıyorum.
Vuruyorum.
Yone'deyim ben de.
Yone'de.
Tek attı Darius. Darius yok abi ya. Adamın şeyi bundan kritik vuruyor. Bundan can çekiyor. Bunu 31 yüke kadar çıkartmış. Draktarı var. İlah sindireni var. Magma, adam full artı full ya. Talih örsü gelmiş adam abi. Çifte silah talih. Adam bir tane vuruyor, iki tane kanama bırakıyor. Bir de rel oyununda adam talih örsüyle oynuyor. O kadar hızlı prizmatik yok böyle bir şey. Adam full prizmatik olmuş direkt. Biz daha 3 itemdeyiz. Adam 5 item prizmatik. Bunu da kendisi tercih ederek almıştır. Şimdi bir de örs kasıyor. Ucuzdan.
Bereket versin.
Biraz, biraz kötü ya. Vallahi biraz kötü. Ben ne alayım? Gold mu alsam? Delme mi alsam? Vuruş hasarına gerek yok. Hadi gold alayım ya. Sion Shaco. Ahmet direkt gidip saldıralım kanka birisine. Benim pasif sonsuza kadar kalsın ya.
Tamam.
Hep sürekli vurmaya çalışalım adamlara.
Tamam.
Oyun sonuna bekleyince biraz sıkıntı oluyor. Ama işte bunun şey kuklalarından bize şimdi Ezreal ultisi gelecek.
Aynen böyle.
Atamadım ultiyi.
Lan Q basıyor diye flash attım. Adam Q basmadı. Sion'u da kesemiyoruz ki. Bu da F2 galiba. O tarafta.
Cana gidiyor.
Gerçeği bu. Sion'u kestik, tamam.
Kaç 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 kaç. Ha, Sion hala ölmedi.
Ölür şimdi ya. Ben öleceğim. Benim tekrar pasifi doldurmam lazım. Bir şekilde. Tamam, çok iyi. Of. Güzel. Ya çar fena vuruyor da benim.
Evet.
İşte pasifi. Bak mesela az önce yine pasif sıfıra indi. Az daha yeniden canlanamayacaktım. Görünmez olmamı hiçbir şey değişmeze gidelim bence ya. Rakiplerin mobil olması benim işime gelmez. Görünmez olmaları da benim işime gelmez abi. Ben sürekli görerek adamların kafasına vurmak istiyorum yani. Kolesterol amdine ya. <laughs> Bölüm dokunuşu bir dursun. Aldım bunu. Sırf lanet eşiği artsın diye. Hiçbir zaman sonuna kadar kazanamıyoruz da. Belki bir işe yarar. 1800'e bir tane şey. Tarak alalım. Benim şu item hala aktif değil. Benim %25 mutlak sömürüye ihtiyacım var. Ya örslerden ya da bir ara vahşi hydra alacağım. WASD ile hiç denedin mi Ahmet oyunu?
Yok ortağım. Urgot'tayım İnşallah. Bakalım.
Bizim çocuğun chat kapalı herhalde. Yazdım yazdım 2-3 kez görmedi. Sen de sen vur, kalkan olsun.
Açtım ultiyi.
Zaahen'e mi dalıyoruz?
Ortağım vuruyorum.
Tamam. Yeniden düşürdük bunu. Kankam buna vurmamız lazım Urgot'a. Tamam, kestim. Onun pasif yok, benim pasif var. Vurabilirsem bayıltacağım da. Tamam, çok iyi.
Eline sağlık.
Güzel oldu.
İki taşın arasına adamı iyi sıkıştırdık az önce.
<laughs> Paratoner, Warmonk, turbo kimyasal alayım. PC'leri dengelerim.
Gaddarlık alayım mı bunu?
Alabilirsin kanka, gayet iyi item.
Ama 80 yetenek gücü falan yazıyor burada. Hepsi yetenek.
Ya önemli değil. CC'ye uyguladığın hedeflerin kafasına yıldız atıyorsun. Gayet iyi yani.
Tamam o zaman.
Güzel item. Mesela W attın buna. Mesela W, mesela E ile yıldız atıyor. W'dan sonraki auto atan yıldız atıyor. Ultinin savurmasına yıldız atıyor. Ultinin işaretinin sonrasındaki auto atağa yıldız atıyor. Ne oluyor lan burada? Bir sürü yone var. Ha, bunlar bug galiba. Şimdi çocuğu izleyelim bakalım. Nasıl Zaahen oynuyor.
Jhin çok şey mobil.
Jhin tek atıyor kanka. Bir de üzerinde şey var ya onun. Ne onun ismi?
Benim ultiyi üzerinden geçirmem lazım bir şekilde.
Seri atış var. Adam bir oto atakla 5 tane vuruyor. Tak tak tak. Hemen level C5 tak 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 kapıda kim var oluyor. Bak bu Darius'lar da tehlikeli. Abi bizi cinlerle eşleştirdi.
Daha-
Elenmeyelim burada ya. <laughs> Aa, mutlak sömürü geldi. Tamam, şeyim açıldı benim. Kan büyücüsünün minferi açıldı. Şimdi ayakkabıyı satarsam rastgele bir item alabiliyorum. Koruyucu melek geldi, alıyorum ya.
Tamam.
Hem zaten karakterim de şey. Ne onun ismi? Yeniden dirilme muhabbeti var. Biraz oyun sonuna kalırsak iki kere dirileceğim için. Ama kanka bizim bu cini ya yakalayıp teklememiz lazım. Ya da sonsuza kadar bundan kaçmamız lazım. Oyun sonunu oynamamız lazım yani. Çok tehlikeli bunlar ya. Of.
Bakalım bir şeyler yapmaya çalışayım.
Adamın tuzakları çok vuruyor. Ona dikkat et. Bunun daha spatulası gelmemiş. Abi arena da iğrenç. Burası çok kötü bir arena.
Yukarıda
Ben bir geçit bastım bunların arkasına doğru.
şöyle
Oha!
yanına gelene kadar gelemedim.
Hocam bir tane vurdu ve öldüm. Video olmadı bu maalesef.
Vallahi kötü oldu ya.
Olacak, olacak. Aha da geldim yanına.
Hocam aha öldü. Can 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 can. Hadi lan beni kaldırırsın.
Alacağız, alacağız.
İnşallah inşallah inşallah. Hocam Jhin'e fokuslar mısın direkt? Ya da ben bir cana koşayım. Jhin'i tekrar bayılttım. Üstad ben burada kaldım ha.
Tamam tamam.
Şöyle geçite bassam tam geldim yanına. Ahmet'im onu çektim buraya. Abi sen harika bir adamsın Ahmet Baba ya.
Allah'ına kurban be.
Senin var ya o keçi boynuzlarını alır böyle her gün kahvaltıda yerim Ahmet Baba. <laughs> Abi Melun dokunuş da aldım. Maksat şey olsun. Lanet eşiği artsın. Zırh deşme.
Aha. Güzel bir özellik aldım.
Evet ulti kullandıktan sonra artık sana birisi CC atarsa yemiyorsun.
Evet, bu çok iyi. Bir de brandlere gelmiş, çok iyi gelmiş ya. Önce direkt görmem lazım.
Adamı görünmezken yakalarım. Rıza Baba.
Hadi bakayım.
Brande brande brande.
Vuruyorum ama can çekiyor. Döndüm Lee'ye. Uf. Beni harcadı biraz.
Abi vurkaç yapmayın lütfen, gelin savaşalım delikanlı gibi. Hocam öleceğim lan. Lee Sin geber ulan.
Lan nereye geldim?
Lee Sin geber. Lee Sin öl.
Can gelecek.
Abi. Abi lütfen.
Eyvah eyvah. Aha can çektin.
Abi lütfen. Abi lütfen. <laughs> Hayır hayır, acı çekiyorum. Hayır. O Brand orada Zhonya basmasa.
Eline sağlık.
Hayır. Aa!
Brand çok iyi oynadı.
Aa, tansiyonum düştü. <laughs> Tansiyonum düştü. Dördüncü oldum. Video oldu. Ya abi yeter ya. Şu seride dördüncülük videolarından illallah etmiştim ya. Serinin son videosu da dördüncülük oldu. Neyse. LoL'den neden nefret ettiğimi bir kez daha anlamış oldum kanka. O son salisede gelmese onun Zhonya'sı belki birinci olacağız. Neyse. Hayırlısı olsun. İzleyen herkese çok teşekkürler. Koskocaman bir serinin son videosu böyle oldu. Belki ilerleyen günlerde yine bir Zaahen videosu çekerim ama şimdi nöbete gideceğim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.